Öyle veya böyle kıyısında, ortasında, kenarında bir şekilde olmak istedim ve
Ankara'da yirmi Eylül bin dokuz yüz elli dokuzda dünyaya geldi Meral Okay. Çocukluk ve gençlik yıllarında sanatçı olmak aklından geçse bile gündeminde pek yoktu. Ve çalışma hayatına bir devlet memuru olarak Toprak Mahsulleri Ofisi'nde başladı.
Şimdi biliyorsunuz yeni açılan iş yerlerine çiçek göndermek adettir.
Bir taraftan devlet memurluğu yapıyordu fakat ülkenin içinde bulunduğu siyasi havayı da yakından takip ediyordu. on iki Eylül askeri darbesi döneminde Meral Okay, Türkiye İşçi Partisi üyesi ve iş yeri temsilcisi olmuştu.
Şimdi böyle boyuna boyuna.
Siyasetin yaşamla iç içe geçtiği yıllarda sanat camiasının yakından tanıdığı bir isim girdi hayatına. Ömür boyu büyük bir aşkla sevdiği tiyatro sanatçısı Yaman Okay'la bin dokuz yüz seksen dört yılında evlendi. Evliliği Meral Okay'ın hayatında gerçek bir dönüm noktası oldu.
Topu at da öğretilirse.
Artık İstanbul yılları başlamıştı. Üstelik devlet memuru Meral artık sanat dünyasının da tam kalbindeydi. bin dokuz yüz seksenli yılların ikinci yarısında Günaydın gazetesinde çalışmaya başladı. Aynı yıllarda hayatında çok önemli bir yeri olan Sezen Aksu ile tanıştı. Bu birliktelik Okay'ı sahne dünyasına da taşıdı. Televizyon dünyasının efsane dizisi İkinci Bahar'daki oyunculuğuyla izleyicilerden tam not aldıysa da Meral Okay ismi özellikle senaryolarla özdeşleşti. Türk televizyon tarihinin en önemli virajlarından olan Asmalı Konak dizisinde Meral Okay imzası vardı.
Senin arkadaşın.
Vicdanın senin kıblendir.
Okay son olarak yine çok ses getiren bir projeyle Muhteşem Yüzyıl'da tarihin pek de aralanmamış bir alanını televizyona taşımayı başardı.
O görseli artık televizyonlar falan o kadar kullanıyorlar ki yani paparazzi oldu.
Uzun süredir akciğer kanseri tedavisi gören Meral Okay, kendisi gibi oyuncu olan eşi Yaman Okay'ı bin dokuz yüz doksan üç yılında henüz kırk bir yaşındayken pankreas kanseri yüzünden kaybetmişti.
Telefon.
Okay'ın ölüm haberini alan dostları Rumeli Hisarı'ndaki evine akın etti.
Darbelerden, işkencelerden, ölümlerden sonra herkes kendisine kalanlar bir meslek sahibi olmaya çalıştılar. O mesleklerini en iyi şekilde yapmaya çalıştılar. Meral de senarist oldu ve en güzel senaryoları yazdı.
Okay'ın cenazesi Salı günü öğlen Bebek Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek.